Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X oynayacağız ama ayrı bir şey. Burada yazdığı gibi karar çarkı. Karar çarkına çark çevireceğiz. Bir gift aç şu giftten. Bundan. Tanımadığım birisine bir efsanevi hayvan ver. O şu. Dur bir dakika. Şu. Lovely'ın Golden versiyonu. Yorumları adını yazana bir Rainbow Legendary Pet ver. Yani Roblox adınızı yazıyorsunuz. Size buradan gift atıyorum. O şu. Bu. Lovely. Şimdi bunları bugün videoda vereceğiz Ee, insanlara. Bunları da size vereceğim. Ama daha şimdi bunları değil. Bunlar daha şey azlar. Ben daha hem pet yapacaktım. Ve o zaman ilkini çevirelim. Ben denemek için yaptım. Bir gift aç çıktı. Giftimizi açalım o zaman. Hadi bari güzel bir şey ver. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Tıklıyoruz mu? Arkamı döndüm, arkamı döndüm. Hadi güzel bir şey. Hadi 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 hadi. <gasps> Rainbow Party Dog. <coughs> Çok şanslıyım. Çok iyi şans. Mükemmel iyi. Ben bir de Safari Cat'in de Rainbow'unu çıkarmıştım. Bildiğiniz gibi şey Scavenger Hunt diye bir şey çıkmıştı. Ben altı hesabımdan da onu yaptım. Bu son hesaptan çıkan. Evet. Çok mutluyum. Party Dog'un Rainbow'unu çıkardım. Şimdi bir tane daha. Bunu zaten yapacağız. Yorumlar. <laughs> Çok şanslısınız sanırım. Tövbe. Tamam vereceğiz. Heh, tanımadığım birisine bir hayvan ver. Şimdi buradan buranın en prenses falan bilmem ne bir şey yazmış. Prenses yek. Kabul et hadi. Ha, kabul etmiyor. Hadi o. Sen, senin bir üstündekini atacağız o zaman. Digital. <laughs> Bu kasıyor muydu? Yo, o zaman değil. Ha, kapalı. Akari. Hiç kimse almıyor ya. Aman bana ne. At, ha, sonunda kabul etti birisi. Bunu koydum, kabul ettim. Ne? What? Kabul et hadi. Ha, tamam. O ilkini bitirdik en azından.
Bu kabul etmedi nedense. Ha, peti varmış bunun. Geç gitsin. Ben niye geme göre verdim? Ee, şimdi bir kere daha çevireceğiz. Tamam. Bir gift aç. Hadi bundan da böyle bir şeyin rainbow falan versin ne olur. Arkamı döneyim. Doğrusunu açtım değil mi? Ona da bakayım da. Hadi. Aha, ah be. Bir tane rainbow, bir tane normal. Şöyle yaptığımda o party dog öne çıktı. No pet, tamam. Şimdi sadece ne kaldı? Bir gift aç artık yapamayız. Bunu da yapamayız. Çünkü bunu zaten yapacağız. Tanımadığım birisine bir efsane yap. Bunu da yapalım, kapatalım. Artık dağıtacağız petleri. Şimdi biz kime atmıştık? Akari'ye atmıştık değil mi? Şunu da açalım da hiç huge pet çıkacağı yok zaten. Oyun kastı işte her zamanki gibi. Hiçbir şey yok. Bu benden pet almadı. En kötü Trading Plaza'da bir, bir geme bırakayım da. Yoksa bitiremeyeceğiz. Bir geme bırakalım Trading Plaza'da o zaman. Ama bu sefer ne oldu ya buna? Aman bozulmuştur. Sonra düzelir. Ben bu açılana kadar durdurayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demiştim bedava da bedava vereceğim ama e, Trading Plaza'da bir geme koymayı tercih ettim. Zaten on iki tane pet koyuyor. Sürekli on iki on iki ben gem kazanamayacağım. Zaten onu istemiyorum. Hmm, şimdi <clears throat> nerede petler? Ha. Alan alsın. dört, sekiz, on iki tamam. Hepsini bir gem. Evet. Alırlar. Um, yok. Bir dakika. Bu ne ya? bir milyara satılır mı? on beş milyona satıyor. Ben bunları beş milyona, bunları on beş milyona satıyor. Bak hemen gördü. Adamın üç peti var. Adam gene de al al bir şey yok. Bir şey demiyor.
Ben şuraya sto ekleyeyim de. Adam bir gem alıyor. Bir geme buldular ya. Bir şey demiyorum neyse. O Strange'de. Ben petleri hiç incelemedim de. Daha fazla pet de geleyim ben en iyisi kasayım biraz. dört beş tane herhalde bu sefer olur. Hepsi bir gem. Of, hızlıca satın alıyorlar. Abo, daha koyamadım, bir durun. Çok hızlı satıyor, alınıyor. Hadi hadi. Heh, son an. Hepsini koyuyorum kalan. Bir gem olunca herkes satın alıyor. Neyse. Kassa mıydım biraz? Yok yok, ben sizin için kasacağım. Alsınlar bunların hepsini. Acaba diyorlar mıdır bu işte bir ters, bu ters. Ay ben şu rainbow petleri şey yapayım. Bunun ilk rainbow petim bu. İkincisi bu. Hiç satın da almadım. Bir tane golden almıştım bundan. O da yüz milyona. Aha. Tamam. Standı kapatalım. Roberto mu? Attım. Ne öneriyor? Bak bedava pet istiyorum demedi. Az önce gelecekti. otuz milyon alalım. Bu kadar mı ya? Ya. Olur. <laughs> Ver bakayım. Sattım hepsini. Sattım abici. Neyse bari bir tane dört yüz yetmiş milyonluk. Ya ben ne yapabilirim? Sattım hepsini. Hay Allah'ım, neyse. Şurada kapatalım videoyu. Tam şunun arkasında parlayarak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.